Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Alize Puffy Fine ipten bebek atkısı öreceğiz birlikte. Benim kullandığım ip Puffy Fine Color 62 numara. Siz tabi istediğiniz renkte örmeye başlayabilirsiniz. Evet, gelin birlikte örmeye başlayalım. 10 ilmekten örmeye başlayacağım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve 11. ilmeği 10. ilmeğin içinden geçireceğim. Arkadan öne doğru. Ve sırasıyla bütün ilmeklerin içerisinden tek tek ipimizin sırasından gelen ilmekleri geçireceğiz. Aslında çok kolay bir model. Herkesin yapabileceği basit bir model. Evet. Birinci sıramızı bitirdik. Bu şekilde. Ve ikinci sıramıza başlıyoruz. Tekrar ipimizden gelen ilmeği ilk ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Ve bu işlemi atkımız bitene kadar devam ediyoruz. Tabii siz istediğiniz uzunluğa göre veya istediğiniz sayıya göre bunu artırabilirsiniz. Bebeğinizin veya çocuğunuzun yaşına göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ikinci sıramı da bitirdim ve üçüncü sıramıza geçiyoruz. İlmeğimizi, sıradan gelen ilmeğimizi alttaki ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Ve bütün ilmekleri sırasıyla geçirelim. İlmek atlamayalım. Evet, ben üçüncü sıramı da tamamladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Dördüncü sırama geçiyorum.
Herhangi bir azaltma veya eksiltme olmadan sıradan gelen ilmeğimizi alttaki ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında biraz ördüm. Şimdi sizlere kapatmanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Dediğim gibi siz istediğiniz uzunluğa göre bunu ayarlayabilirsiniz. İlk ilmeğimizi sıradan gelen ilmeğin içinden geçiriyoruz. Evet, bu şekilde kapama işlemini gerçekleştiriyoruz. İlmeğimizi diğer ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Evet, kapama işlemimiz de bu şekilde. Çok daha güzel ve zarif duruyor. Evet, modelimiz bu şekilde. Sağlıkla kalın.